Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri, iyi ki varsınız arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru kanaldasınız arkadaşlar. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerimiz. Kanalımızda her zaman sevilen oyuncularımızın tatil haberleri sunmaktayım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Hepsini sizlere özel olarak topladık değerli izleyicilerim. Beğeneceğinize eminiz.